Unreal Engine beş nokta beş ile beraber gelen Megalights'ın teknoloji demosunu incelemiştik bir önceki videoda. Bu videoda da sizlerle beraber bu Megalights teknolojisini projelerinizde nasıl kullanabileceğinizi, kullanmanız için ihtiyacınız olan ayarları ve sistem gereksinimlerini ve genel anlamda bu teknoloji hakkındaki düşüncelerimi paylaştığım bir video ile karşınızdayım. Leartes'in paylaşmış olduğu bu beş nokta birde yapılmış Cyberpunk Rooftop Marketplace'i sizlerle beraber beş nokta beş versiyonuna geçirip Megalights'la beraber gelen performans artışını ve görüntü kalitesindeki değişiklikleri inceleyeceğiz. Megalights'ı denemek için Leartes'in Cyberpunk Rooftop Market paketini aldım. Şu anda beş nokta bir nokta bir versiyonundayız. Öncelikle burada DirectX on ikide açık olduğunu görüyoruz. Ayarlardan baktığımızda ise Rendering'de, Project Settings'te Lumen'in açık olduğunu görüyoruz. Buradan bir de Ray Tracing'i açacağım. Hardware Ray Tracing'i açacağım ki aynı şekilde farkı görelim. Bir de şurada Hardware Ray Tracing Available yapıyorum ve projeyi bir tekrar açıp şu anki performansımızı bir kontrol edeceğim. Projemiz açıldı. F P S'imizi tekrar bir kontrol edelim. Şu anda altmışlardayız. Ee, benim ekran kartım üç bin doksan Ti. O sebeple de Hardware Ray Tracing ile beraber performans düşüşü pek yaşamadım. Ancak burada Megalights'ın parladığı nokta özellikle ışıklardaki gölge düşürme hususu. Şimdi bir ışıkları kontrol etmek istiyorum. Bu ışıklardan kaçı gölge düşürüyor? Çünkü bayağı, e, ışık yönünden yoğun bir çevre paketi bu. Görmüş olduğunuz üzere bayağı ışığımız var. Hem point light'lar, spotlight'lar ve rectangle light'lar. Aynı zamanda da emissive box'lar da kullanılıyor bu şekilde. Özellikle bu sahneyi seçtim ki özellikle yük anlamında benzer bir sahne olsun diye. Şimdi şurada öncelikle bir spotlight'ları kontrol etmek istiyorum. Spotlight'larımızın tamamı Cast Shadows'a açık. Bu sebeple de buna dokunmayacağım. Sonra şurada point light'larımız var. Şuradaki point light'ları bir seçeceğim. Bir de onlara bakacağım. Point light'larımız da shadow cast'liyor. Bu da güzel. Son olarak da şurada rectangle light'larım var. Bu rectangle light'ları kontrol etmek istiyorum. Bunların birkaçında shadow'lar açık, birkaçında kapalı. O sebeple şöyle hepsini de kapatıp tekrar açıyorum. Açıp şöyle kapattığımda zaten performansın otuzlara, yirmilere düştüğünü görebilirsiniz. Zaten mesele de bu. Megalights'ın çözdüğünü iddia ettiği, e, sorunumuz bu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yirmiye düşüyoruz, kırka düşüyoruz ve bu play modda değil, tamamen edit modda. Şuradan bir de post process ayarlarına bakacağım. Post process ayarlarımızda lumenimiz açık ancak yine de bu şekilde açacağım. Geri kalan ayarlara da dokunmayacağım. Lumenimiz açık, herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi bu sahnede arada görmüş olduğunuz gibi yirmiye düşüyoruz, otuza düşüyoruz. Gelin bu projeyi beş nokta bir nokta birden beş nokta beş versiyonuna taşıyalım ve Megalights'ı açarak performansımızda herhangi bir artış olacak mı? Bu sorunları çözecek mi? Sizlerle beraber test edelim. Evet, projeyi beş nokta beşe upgrade'ledim. Şuradan da görebilirsiniz. Şu anda beş nokta beş release versiyonundayız. Hemen F P S'i hiçbir şey değiştirmeden bir açmak istiyorum. Yani şu anda aynı sahnede doksan F P S falan alıyoruz. Megalights'ımız açık mı değil mi? Öncelikle bir onu kontrol etmek istiyorum. Megalights'ımız kapalı. Öncelikle bu performans artışının neyden kaynaklı olduğunu söyleyeyim. beş nokta birden beş nokta beşe geçirdim sadece projeyi. Hiçbir şey yapmadım. Bir ışıkları da kontrol edeceğim. Acaba projeyi beş nokta birden beş nokta beşe geçirirken ışıklarımın ayarlarında herhangi bir değişiklik oldu mu? Şöyle spotlight'lara bakıyorum. Yine cast shadow'ları açık. Zaten bir tek rect Lightning'lerimde cast shadow'larım kapalıydı. O sebeple bir tamamını bir seçelim. Tahmin ettiğim gibi, e, projeyi beş nokta beşe geçirirken bunlar tekrar bir kapanmış shadow'ları. Bu sebeple de şöyle bir shadow'larını açıyorum. Ancak açtığımda F P S'im artık yirmiye otuza düşmüyor. Yine yetmişlerde geziyor. Ancak burada bana biraz bağırdı. E, Virtual Shadow Map'lerde birden fazla ışığı, e, shadow'unu açtığım için bana birazcık bağırdı ama sıkıntımız yok. Arada böyle bağıracak. Kontrol edeceğim bir diğer noktada ışıklarımın tamamının movable olması. Bu sebeple de şöyle tam tamamına bir bakıyorum. Hepsi movable. Bazı blueprintlerim de var içerisinde ışık kaynağı olan. Ancak onlara şimdilik giriş yapmayacağım. Bir de böyle materyallerim var. Bu materyalleri de artık emission materyallere ihtiyacımız yok. Bunları da yine point light olarak kullanabiliriz. Şu anda Megalights'ın açık olmadığı senaryoda bazen otuz F P S'lere kadar düşüyoruz. Gelin bir şuradan Project ayarlarından iki kere plugins'e tıkladım. Gelin şimdi şuradaki Project Settings'ten Megalights yazarak bu özelliği aktif hale getirelim. Aktif hale getirdiğimizde F P S'in sabit doksan beş üstüne vurduğunu görebilirsiniz. Şöyle bir büyüteyim F on bir ile. F on bir ile büyüttüğümde haliyle ekranım iki K olduğu için altmış F P S'e düşecek. Şöyle daha karanlık bir yere getireyim. Megalights'ı kapatacağım izninizle ve tekrar bir kontrol edeceğiz. Şöyle yan ekranı alsam daha iyi olacak. Bunu da şöyle büyütüyorum. Şu an Megalights açık bir şekilde elli beş F P S alıyoruz. Megalights'ı kapattığımda kırk yedi F P S'e düşüyor. Yani direkt artış olarak yedi on F P S'lik bir artış oluyor burada. Megalights'ı tekrar açtım. altmış F P S'e geldik. Kapattım. kırk yedi F P S'e geldik. Burada Megalights'ın ayarlarında şundan bahsediyor. Megalights'ı default olarak kullanabilirsin buradan ya da post process volümlerde ayarlayabilirsin ya da ışık başına da açıp kapatabilirsin diyor. Bu da aslında sizin ışık yoğunluğunuzun fazla olduğu yerlerde Megalights'ı aktif hale getirip daha sade belki dış mekanlarda Megalights'ı kullanmayarak performanstan kazanç sağlayabilmenize olanak sağlayacak. Bunun sebebi de aslında Megalights'ın evet bazı şeyleri performanslı hale getiriyor. İhtiyacınız olmayan yerlerde de kullanmanıza gerek yok. Bunun sebebi Megalights'ın hardware Ray Tracing kullanması. Yani eğer bilgisayarınızın ekran kartında Ray Tracing support'u varsa bu R T X ekran kartlarında var şu anda Nvidia tarafında. A M D'de Ray Tracing'i destekliyor ama Unreal'ın içerisinde nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Ben sürekli Nvidia, e, pipeline'ında çalışmaya çalışıyorum ve Directional Light'larda çalışmıyor. Sadece Point Light'larda, Spot Light'larda, Area Light'larda çalışıyor ve görmüş olduğunuz üzere performans artışı yaşıyoruz. Bu sahne hani Megalights'ı denemek için uygun bir sahne olmayabilir. Çünkü çok fazla emission'larımız var. Çok fazla farklı ışık kaynaklarımız var ve bu ışık kaynaklarının ayarlanması da, e, bu Megalights için uygun olmayabilir. Ancak buna rağmen performans artışını sizlere göstermiş oldum Megalights'ı açarak. Bu arada şurada pro-, proje ayarlarından Megalights'ı kapatıp şu anda işte arada kırka falan düşüyoruz. Buradaki post process'ten de şurada arama yaparak Megalights'ı açabilirsiniz. Yine burada da direkt tak diye F P S'i en azından bu küçük ekranda doksana taşıyor. Megalights'ı kapattığımızda yine yetmişe düşüyoruz. Sahnedeki aydınlatmadaki farkları da görebilirsiniz böyle bastığımda. Böylece sizlerle beraber Megalights'ın Unreal Engine beş nokta beş içerisinde nasıl kullanılabileceğini anlatmış oldum. Projelerinizi beş nokta beşe çektikten sonra proje ayarlarından ya da post process ayarlarınızdan Megalights'ı açık hale getirebilirsiniz. Bunu kullanabilmeniz için ekran kartınızın Ray Tracing support olması lazım ve sahnedeki ışıklarınızın da movable ve cast shadow olması lazım. Zaten ışıklarınız gölgelendirme yapmıyorsa bu ayarın size pek de bir faydası olmayacaktır. beş nokta beşte gelen yeni özellikleri denemeye devam ediyorum. Kanalımı takip ederek Unreal Engine özelinde ve oyun geliştirme özelinde yenilikleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve Unreal'la kalın.